Dur, video başlattım.
A- az önce var ya seksen sekiz falan çıktı. Sana kaç çıkmıştı?
Aferin.
seksen altı değil mi?
Bilmiyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şey oynayacağız. Neydi lan bu? Top aç, top açacağız. Şimdiden başlayalım. Ne oldu?
Top açalım Utku.
Evet, top açılımı yapacağız.
Benim açtığım yerden aç Utku.
Arkadaşlar. Ne? Nere?
seksen yedi artılık. seksen beş artı değil bak. seksen yedi artı.
Evet arkadaşlar, yeni bir şey gelmiş.
Aa, N'Golo Kante geldi.
N'Golo Kante. Kante.
Bak seksen yedi artı. Heh, bak burada.
Evet.
Al Utku.
Hemen açıyoruz arkadaşlar. Bu arada gözükmeyebilirim çünkü aradayım. Arada derken bizim evin arası. Ondan sonra. Abi bana hep böyle takımlar çıkıyor. Chiellini.
Arkadaşlar sizin şansınızı açıyorum.
Sizin için açıyorum arkadaşlar. Ben de. Dur bir dakika. Ben de sizin için açıyorum.
Ne geldi bakalım. Gördüğünüz gibi ben şu an görmüyorum, siz görüyorsunuz. Bakalım.
Hı.
Depay.
Yapar.
Arkadaşlar.
Vinicius Junior geldi lan.
Böyle.
Az önce ne geldi sen?
Stoper. Kim bu?
Utku bak burada beş yüzlük.
Lukaku.
Utku burada beş
Lukaku.
Efe.
yüzlük ikon paketi var. Ben buradan açacağım.
Efe Lukaku geldi.
Tamam da ben burada beş yüzlük ikon paketi var, oradan açıyorum şu an.
Lukaku bende var.
Aa, Sus.
Bana Ronaldo da çıktı.
Hop, kim geliyor?
Aa, pardon. Yanlış yere girdik.
Abi burada hep doksan doksan iki falan geliyor.
Nere ora?
Aç.
Evet. Berat sus. Arkadaşlar devam ki. Stoper. Kim? Maldini mi? Yok, Maldini değil.
Oo.
Suker. doksan Suker.
Buradan yalnız Pele falan gelebilir.
Yasin.
Ya abi niye hep buraya giriyor ki?
Bence to- telefon, tablet salaklaşmış.
Uy, Steven Gerrard doksan iki. Şöyle arkadaşlara göstereyim.
Arkadaşlar sizin için açtı Utku.
Steven Gerrard.
Aha, Arjantin.
Utku şu an Arjantin.
Stoper. Hadi Cannavaro.
Arkadaşlar bu sizin için.
Cannavaro Arjantinli mi?
Niye? Crespo geldi de niye değil mi? Neydi?
İtalya.
İtalya.
Geliyor.
Ya abi ne Maykart'sı?
Hop verdi.
Biz yanlış yere basıyormuşuz.
Kim lan?
Ya bana.
Yanlışa bastım. Ha, bir kere de şu beş yüz
Aa, doksan iki lan, ben hep bu yüksek oyuncular çıkıyor ya bana.
Bir git ya.
Şunu bakalım.
Oğlum, ses çıkarmayın, yanındakiler hastaneden çıkmış evde kurtardı.
Efendim anne. Tamam anne.
Kalp krizi geçirmiş, kalp ameliyatı oldu adam. Ses yapmayın, tamam mı?
Tamam anne. Tamam. Efekan.
Şimdi bakayım ayaklarını tamam tamam tamam.
Tablet al Utku.
Utku bil bakalım kim çıktı? doksan üç rating.
Geç Eve geç.
Desailly. He?
He? Geç.
doksan üç rating. Sence kim çıktı?
Ne? Desailly çıktı.
Çok istediğim bir oyuncu.
Ronaldo.
Bergkamp.
Biraz sessiz konuşacağız arkadaşlar.
Desailly çıktı arkadaşlar. Aa, hep yanlışa basıyorum ama. Al işte.
Oğlum kapıyı neden kapattın?
Oğlum yuh lan, bana çok oyuncular geliyor.
Sana da aa.
Arkadaşlar on beş dakika sonra kapatacağız.
Berat sus. Başla. Berat sen bir sus ya. Ben istediğim gibi kapatırım. Çok iyi.
Uy.
Bak buradan çok iyi kartlar geliyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ne Fatih.
Bu da
Utku'nun en yüksek sevi sevi seviyeli oyuncusu doksan dört.
bu
Benim vallahi doksan beş.
hmm, bir saat kadar
Fransa.
Bitti lan.
Fransa
Utku bitti.
Stoper.
Utku bitti.
Uy, Trezeguet.
Bitti artık o paket.
Yemin et.
Ben bitirdim.
altmış bir.
Oo, hep yanlış yapıyorum.
Yavaş abi.
Aa, benimkisi de bitti.
Başka başka ne açacağım?
Hmm, vallahi ben
Ee, şimdi doksan yedilik açıyorum ben.
seksen yedi olmasın bu?
Ay, seksen yedi işte.
Ben şurada otuz dörtlük bir şey var. Onu açacağım.
Aha görmedin Utku.
Hmm.
Şöyle. O.
Bu
Hmm.
Ya şimdi senin Mi kartısına da V kartısına da ya. Evet arkadaşlar, hiç denemediğim bir paket açacağım. Bakalım bu neymiş. Bakıyoruz hemen. Aç abi. Ne bu? E. Correa. Bu neymiş? Buna da bakalım hemen. Oo bak burada bu Ghezzal'lar var. Bak şu Ghezzal'ı isterim. Veya şunu.
Utku Beşiktaş.
Bunun ne şimdi yani? Bunun ne?
Bu ne tam açılmıyor.
Açılmıyor ya.
Bu da açılmıyor kesin.
Evet.
Utku seksen yedi artı da bitti.
Paket çok iyi.
Wow.
Allah.
Bismillah.
Tahmin etmiştim.
Ne olacak?
Sonra Wolf arkadaşlar.
Ama yüzünü göster.
Şu kartı deneyeceğim. Ha, bedava lan bunlar.
Ne göre? Ha, bedava aç o zaman.
Oton.
Kötü.
Çok kötü. En güzelini açacağım arkadaşlar şimdi.
Şimdi ben de buradan açıyorum Utku.
En güzeli buymuş.
Bakalım.
Bakıyoruz ama.
Gomez.
Evet.
Sana buradan kimi verdi?
Eh?
Sana buradan kimi verdi?
Bana mı? Dur.
Hatırlamıyorum.
Dur hatırlamıyorum. iki yüz binlik açıyor.
Ve açtım bakalım kim geliyor.
Bekle. Gözünü kapat Utku, ben sana söyleyeceğim artık.
Efe bunu nasıl açtın?
Utku gözünü kapat.
Ha.
Gözünü kapat.
Ya Berat şu.
Nasıl mı açtım? Bak böyle. Bak Utku böyle.
Ana dur lan ben de deneyeceğim oradan.
Hadi lan Ghezzal'a bir şey kaldı.
Bak hadi Ghezzal, hadi Ghezzal gelsin abi.
Ben şu Ghezzal'ı çıkartacağım ya.
Utku sen de dene. Helal. Tablet.
Beşiktaş'ın Ghezzal'ı.
Beşiktaşlı değilim ama Ghezzal'ı da seviyorum arkadaşlar.
Hadi lan, hadi lan yine Ghezzal'a çok az kaldı.
Hayır ya, geçti ya.
Ya. Geçti Ghezzal'ı. Bir daha da. Bu bedava değil mi Utku?
Hı?
Altı bin.
altı bin lira.
Hop artık ver abi şu Ghezzal'ı.
Hadi. Ben Ghezzal'a.
Elini durdurabiliyor ne?
Ben de geçti ya.
Elini durdurabiliyor.
Ya he he Berat.
Dene.
Hah, dur. Deniyorum bak izle. Açtım. Al dur dur. Al dur. Durulmuyor gördün mü?
Aa, üç tane Ghezzal geçtik.
Bir daha dene.
Ben bir daha buradan açıyorum.
Sat abi şu adamı da.
Son.
Bir kere çevirdim. Bir kere daha çevirdim.
Arkadaşlar sizin için açıyoruz.
Evet senin sizin için.
Verratti.
Sizin için açıyoruz arkadaşlar şu an.
Utku ben vallahi burayı çok sevdim bak burayı.
Nakajima.
Bir tane açıyoruz.
Çevirdim.
Sizin için bu arkadaşlar.
Stones.
Abi bana hiç güzel kartlar gelmiyor ki.
Bu da sizin için bu da.
Utku güzel gelmesi için üç kere çevrilmen lazım.
Nasıl yani?
Bak bir kere çevrildi, bir daha bas. Bak kötü geldi mesela. Hadi on, iki, hadi üç.
Yani nasıl yani? Hıp hızlı mı basmam lazım?
üç, üç. Yes, bana şu an güzel oyuncu geldi.
Üç kere döndü.
Güzel
Oha üç kere
Ülkede.
oyuncu.
döndü.
Yok.
Üç kere mi döndü?
Evet.
Bir daha Utku bas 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 bas.
Evet dur. Gene üç kere dön. Dön. Uy.
Ronaldo!
Bana iki geldi.
Utku böyle basıyormuşuz gibi bir daha. Bir daha.
Abi biz taktiği bulduk Berat'la. Gel Berat çabuk. Bas bas bas. Hayır be üç oldu. Fully. Berat gel. Bak Berat bak şuraya dur.
Ama ben istiyorum.
Hayır ya.
Yine kötü çıktı.
Hadi bir döndü.
Oğlum.
İki.
üç.
Hadi iki. Ben de Ronaldo'ya yanıma var.
Yine kötü çıktı ya.
Berat dur basma bir.
Bir. Hadi be.
Berat dur basma.
Bir kere döndü.
Hayır ya abi niye üç kere dönüyor? Abi Ronaldo çıktı lan, inanamadım he.
Bir. Aa abi. Geldi.
Lan. Ya Berat bir bırak ya.
Utku bağırmayın dedik.
Dört olacaktı.
Oğlum bağırmayın.
Aynen öyle.
Olsun.
İki elimle basayım mı? İki elimle bastım en son.
Hadi gel.
Hadi. Böyle bassam iki elimle bastım. Yine güzel çıktı ama. Başka bir şeyden Utku.
Berat dur.
Oha hiç dönmedi.
Aha hadi.
Bir.
Utku hızlı basmamız lazım.
Ya bir kere dönme işte.
Ya Berat ya. Hep senin yüzünden buraya basıyorsun amına koyayım.
Nereye basacağım?
Dur burada bas.
Benim şu an oyuncular da
Bir tane döndü. Tamam Berat dur. Ronaldo geldi lan hadi bir.
Ben taktiği buldum, ne biliyor musun? Bir gir bir daha. Utku bak şurada, şurada bir şey var, ona basmak.
Utku basıyor.
Oh. Ya ben taktiği buldum bu arada.
Ne?
Bak şunun şöyle önüne basıyorum ben. Olmadı.
Nasıl yani?
Yani şöyle önüne basıyorum.
Ama full bas Efe.
Şuraya önüne.
Kötü. Kalp yapmış kalp.
Evet.
Oha link ters geldi.
Hadi ya. Abi gümüş gelsin.
Ya yapma ya.
Gümüş mü?
Efe bunlar ikon falan da çıkar he.
İşte şimdi ben bu ata çok güveniyorum. Dur şöyle bir taktik deneyeceğim ben.
Dur Berat.
Şuraya bas.
Abi bak bunu atacağım bir tane.
Hadi.
Odun.
Çevir.
Neredeydi lan?
Şuradan dene.
Burada mıydı?
Hı hı. Bas.
Yok lan burada değildi oğlum.
Onu da. Şunu deneseydik keşke ya.
Bir dakika.
Bir tane de buradan.
Bir. Berat dur.
Hı.
Hadi lan G S al. Gel lan G S al. Piston ne ya? Ha, bir tane de şuradan aç. Berat. Atma be. Şu
Hı.
ateş eseri. Oğlum bak ben hareketi buldum he. Oha. Oha. Döndü. Benimki de döndü. Ya bu kim ya? On tane açıyorum. Bir kere ölüyor sanki.
Utku. Taktiği bulduk Utku.
Ben vallahi taktiği buldum Efe. Sen oğlum sen hıpısı basmıyorsun ki.
Böyle full basmamız lazım.
Asiktir ya.
Full. Full bas oraya Utku.
Basma Berat bir sus.
Bas bas bas.
Lan niye tek dedin ya? Bir güzel geldiyse bir kötü geliyor, anladın mı? Taktiği.
Arkadaşlar taktiği buldum. Benim
Amına koyayım. Galatasaray'dan dayın geldi.
He?
dayım gelmiş.
Galatasaray'dan dayın geldi.
Dayın kim lan?
Dayım.
Dayın.
Arkadaşlar taktiği göstermemiz için Utku'yu takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Kuçka.
Beğeni de unutmayın tabi. Hadi bas bas bas.
Döndü be. Yes.
Utku ya bağırma ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur satalım ya bak. Abi Müller Müller Müller. Thomas Müller.
Amına koyayım hiç mi gelmedi?
Yes kim?
Küfür etme.
Bak ben niye böyle?
Videoyu çekiyoruz.
Niye?
Kanal
Edince ne oluyor?
kanalın kapanabiliyor. Değil mi Utku?
Oğlum her her YouTuber küfür ediyor.
Baby.
Ama kapanabiliyor.
Al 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 amına koyayım al. Allah Allah.
Utku küfür etmesine izin veriyor.
Hayır ya. Abi bir tane daha dönsene ya.
Bas bas bas.
Utku şu altta beyaz bir şey var, ona bas bak.
Bir.
Bak bak şu.
Ve döndü Utku benimki. Oho!
Oho, oraya basacağız biz. Oraya basacağız.
Ben de döndüm.
Benim sayemde değil mi Utku oldu?
Allah. Oğlum bana efsaneler yağıyor.
Utku benim dediğimi yapacağım.
Berat bir sus sen.
Bas bas.
Yanlışlıkla ya nereye girdik? O para.
O maymuna benziyor aynı.
Sat gitsin ya. Berat sen de oradan bas. Bas. Berat basamadım.
Oha bir kere döndü.
Hadi be.
Utku.
Bas.
Ekran resmine kimi koydun?
Aha dur tamam bırak.
Ha?
Ha?
Ekran resmindeki kız kimdi lan?
Sevgilim.
Oğlum sen onunla ayrılmamış mısın?
Berat tamam. Gene Trabzon'dan bir oyuncu geldi.
Oha bir kere döndü.
Nwakaeme.
Haydi oğlum.
Ya Berat tamam dur. Tamam bırak oğlum ya. Bir sürü basmana gerek yok. Bir tane bassan yeter.
Tamam bir tane bas.
Bir tane bas. Neyse dur ben yaparım.
Ben valla ortaya basmıyorum. Buraya basıyorum.
Biz...
Ya kanka ama sen çok yavaş basıyorsun. Bak böyle. Bak Efe sen kanka bak böyle.
Oğlum biz gözükmüyoruz mu?
Böylesin.
Bak ben de öyle basıyorum. Birazcık bekliyorum. Bir kere daha basıyorum. Ben mi? Hızlı basmaya ne gerek?
Vallahi.
Utku bir kere ilk önce oraya bas, sonra oraya.
Bir kere döndü.
Oğlum çıkıyor mu?
Hı.
Yes, yes, yes.
Ne çıktı? Kötü çıktı.
Neden?
Siz hiç insanları göstermiyor ki.
Neyi lan?
Şey, açtı şey.
Oho döndü. Döndü.
Sikeceğim ya. Yine mi kim ya?
Bak birazcık bekliyoruz abi.
Bok gibi çıktı ya.
Bekle bekle bekle.
Siktir. Zaten ardından iki tane oldu.
Utku hep basma bence.
Abi bu arada oyunun adını bilmeyenler hemen söylüyorum.
Bekleyip top açalım.
Ya he beraber.
Ne?
Foot yirmi bir Open.
O o
Foot yirmi bir Open.
Fekir. Bak bakın arkadaşlar söylüyorum.
Hall.
Patch Opener for Foot.
Bu kadar. Hadi bismillah Berat dur.
Başka bir şey aç Utku Bey.
Hayır ya, niye dönmedi ya?
Arkadaşlar kırk beş dakika sonra Allah'a emanet.
Ya Berat sen ne anlatıyorsun ya?
Utku kırk beş.
Bir sus ya.
Utku vallahi döndü.
Allah.
Titi.
Titi.
Ben Umut'a Titi diyorum. Titi, titi, titi.
Hadi lan dön lan lan dön lan.
Ben Umut abi abi diyorum.
Hadi lan.
Dön bari baga geri bir şey yap ya.
Evet. Oha pijama. I P ateş. Nedir, nedir ya adı?
doksan doksan dokuz gelse keşke bir şey.
Bir tane çevirdim.
Utku var ya.
He. Yok be, biz ettik kahvaltı. Ay teyzem nerede? He. Kadın ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Bir kere açalım dur. Kapatma.
Bye bye. Lineke.
Meleke.